Güneşli bir yaz günüydü. Küçük Elif, dedesiyle birlikte parkta neşeyle koşup oynuyordu. Çiçeklerin renklerine hayran kalıyor, kelebekleri izliyordu. Birden durdu. Gözü, gölgenin altında yatan bir kediye takıldı. Kedinin dili dışarıdaydı, halsiz görünüyordu. Elif endişeyle dedesine döndü. Sesi titriyordu. Dede, bu kedi neden böyle? Çok susamış gibi duruyor. Dedesi Elif'in yanına geldi. Yavaşça eğildi ve kedinin başını okşadı. Canım yavrum, dedi şefkatle. Bu sıcaklarda onlar da tıpkı bizler gibi suya ihtiyaç duyar. Onlar da Allah'ın yarattığı kullardır. Elif hiç düşünmeden çantasındaki su matarasını çıkardı. Yakındaki bir taşın üzerine küçük bir kap yaptı. Suyunu dikkatlice o kaba boşalttı. Kedi yavaşça doğruldu ve minnetle suyu içmeye başladı. Elif'in yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Dedesi Elif'e baktı. Gözleri dolmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, dedi yumuşak bir sesle. Susuzluktan ölmek üzere olan bir köpeğe su veren bir kadın, bu iyiliği sayesinde cenneti kazanmıştır. Derin bir nefes aldı dedesi. Unutma güzel kızım. Yeryüzündeki her canlı, bize Allah'ın bir emanetidir. Onlara iyi bakmak, merhamet göstermek bizim görevimizdir. Merhamet, sadece insanlara gösterilen bir duygu değildir. Merhamet, yeryüzündeki tüm varlıklara uzanmalıdır. Bir ağacın dalındaki kuş da, susuzluğunu gideren kedi de, çiçekleri sulayan çocuk da. Hepsi bu büyük ailenin bir parçasıdır. Onlara gösterdiğimiz şefkat, aslında kendi ruhumuza yaptığımız en güzel duadır. Çünkü merhamet, tüm canlılara uzanan bir duadır. Kalplerimiz merhametle dolsun. Emanetlerimize sahip çıkalım.